Karışım yöntemlerini ayırmaya deneyimize hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi unun içinin bazı metaller attık. Mıknatısımızla çekeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şöyle tersini çevirelim. Gördüğünüz gibi undan metalleri ayırtmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi içine attığım metaller hepsi mıknatıs çekti. Evet arkadaşlar, şimdi yoğunluk deneyimizle buradayız. Gördüğünüz gibi burada ataçlarımız var. Ataçlarımızı içeri atacağız. Atalım. Şöyle. Ataçlarımızı içine atalım. Gördüğünüz gibi ataçlarımızı içine attığımız sıra ataçlar dibe battı. Ama yapraklarımızı attığımız zaman gördüğünüz gibi yüzeyde kalıyor. Yani karışmıştı. Şimdi yapraklarımızı buraya attık ve şu an yüzeyde kaldı. Bu yüzden yapraklarımızı buradan alıp ayırabiliriz. Gördüğünüz gibi. Bu sefer ataç ve yaprağı ayırmış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi ise eleme yöntemine geldik. Burada gördüğünüz gibi tuzla taşımız karışmış. Hemen bunu eleyerek ayırtacağız. Gördüğünüz gibi aktarıyoruz. Ve bunu böyle süzekten geçiriyoruz. Bu sayede tuzlar aşağı iniyor ve taşlar yüzeyde kalıyor. Gördüğünüz gibi tuz aşağı indi ve taşlar yüzeyde kaldı. Bu sayede ayırtmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.